Hatalı bir pas. Necdet Şekerbegoviç, ortada Kovacevic. Şut ve gol! Nefis bir gol. Şekerbegoviç herkesin pas vereceğini sandığı sırada mükemmel vurdu ve kaledeki Yugoslav Simovic sadece seyretti. Maçın 7. dakikasında gol Şekerbegoviç'ten. Alp'ten Halil İbrahim ön tarafa doğru çıktı. Sol taraftaki Burak. Burak ceza sahasına sol taraftan giriyor. Ortaya doğru çevirdi. Gol pozisyonu. Şut, kaleci Zafer. İkinci hamle. Erdal ve gol. Erdal ve gol. Abramcik daha sonrasında pozisyonu takip eden Erdal topu ağlara yolluyor. Karşılaşmanın 27. dakikası gol Erdal'dan. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Abramcik'in vuruşunda gerçekten başarılıydı kaleci Zafer ama topu ancak çelebildi. Önündeki topu iyi izleyen, o noktaya doğru süratle gelen Erdal sert bir vuruşla Galatasaray'ın beraberlik golünü Beşiktaş ağlarına gönderdi. Dakika 27, durum 1-1. Burak sıyrıldı rakibinden, kaleye doğru bir kafa ve gol yine Erdal. Gol yine Erdal. Karşılaşmanın 35. dakikası, son anda uçarak kafayı vuruyor ve topu Erdal ağlara gönderiyor. Durum Galatasaray 2, Beşiktaş 1. Topun arkasındaki futbolcu şu anda atışını yaptı Semih. Gol pozisyonunda şut ve gol! Nefis bir gol Abramcik'ten. Beşiktaş defansı seyretti. Abramcik göstere göstere kafayı kalecinin soluna doğru vurdu. Gol Abramcik, dakika 48.